Python ile görsel programlama video serimizin ikincisiyle devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda SQLite indirip kurmuştuk. Şimdi bu videomuzda Qt Designer'dan tasarıma geçmeden önce DB Browser'dan SQLite veri tabanı kuracağız. Bunun için SQLite'ı tıklıyorum. Daha önce oluşturduğumuz bir veri tabanı olmadığı için burayı kapatıyorum. Kendisi açacak. Evet. Şurada. Şimdi buraya bir veri tabanı oluşturarak başlıyorum. New Database dedim. Buna bir isim vereceğim. Önce bir yerini belirleyeyim. Evet, masa üstünde uygulama klasörümün içerisine nöbet diye bir veri tabanı ismi verdim. Burada Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyoruz. Evet, bunu yaptıktan sonra şu ekran geliyor. Bu ekrana öncelikle bir tablo ekleyeceğiz. Tablomuzun ismi personel olsun. Ve buradan ekle diyoruz. Birinci olarak bir ID alan belirliyoruz. Bu alanımız bütün veri tabanlarında primary key, numeric ve auto increment şeklinde gelir. Bu video serimizin birinci bölümü bittikten sonra veri tabanı normalizasyonu ile ilgili küçük bir uygulamada yapacağız. Şimdi buradaki bazı terimler anlaşılmayabilir hiç bilmeyenler için. Şimdi ben şurayı açayım. Sizler de hem görmüş olun. Şöyle. Evet. NN not null. Yani boş geçilemez diyor. Birinci anahtar olacak bizim ID'miz. Otomatik artırma şeklinde olacak ve benzersiz olacak. İkincil olarak tekrar ekle diyorum. Ad. Bunun veri tipi text. Bu da yine aynı şekilde not null. Şurada bir sıralamada yanlışlık yaptım. TC kimlik no diyelim. Bu da integer ve benzersiz olacak. Ondan sonra tekrar ekle diyorum. Ad. Bunun tipi text. Not null. Yani not null boş geçilemez. Ondan sonra soyad veri tipi text not null boş geçilemez. Ekle. Şimdi burada ad, soyad, unvan. Unvan da yine aynı şekilde text ve not null. Cinsiyet.
Medeni hali. Boşluk da bırakamıyoruz. Bunun yerine ben alt tire kullandım. Medeni hali text not null ekle alanı alani veri tipi text tekrar ekle bransi, yani branşı, Türkçe karakter kullanılmadığını söylemiştim. Son olarak da doğum tarihi mi kaldı? Evet. Son olarak da, pardon, fazla ekledim. Şunu sileyim. Doğum alt tire tarihi. Bunun da veri tipi text olacak. Evet. Biz bunları yaparken şurada aşağıda görmüş olduğunuz üzere bunun bir SQL kodu yazıldı. Bu yazılan SQL kodu ile hızlı bir şekilde eğer daha önceki yapmış olduğumuz bir veri tabanından aktarmak istiyorsak veya kodlama ile SQL kodlaması ile yaparsak tablonun oluşturulmasının nasıl olduğunu görelim şimdi. Ben bunu OK diyeyim. Şimdi şuradaki kodu kopyalayayım ben. Şimdi hızlıca bir SQL kodu ile veri tabanı nasıl oluşturulur onu görelim. Buna tamam dedim. Şurada execute SQL, yani SQL kodu çalıştırma. Buraya kodu kopyalayıp yapıştırdım. Aynı şekilde şimdi personel diye tablom olduğu için ben buna personel 1 diyeyim. Yani sırf kodun görünmesi için yapıyoruz bunu. Burada şurada görmüş olduğunuz üçgen F5 ile veya işte direkt üzerine gelip tıkladığımız zaman çalıştıralım bu kodu. Şuradan Data Structure kısmına geldiğim zaman görmüş olduğunuz üzere aynı personel tablomu SQL kodu ile hızlı bir şekilde oluşturmuş olduk. <clears throat> Evet, bu videomuz da burada tamamlandı. Bundan sonraki videomuzda artık Qt Designer ile görsel tasarıma başlayacağız.